Merhaba, Ocak aylık yorumuma hoş geldiniz. dört Ocak iki bin yirmi üç saat on yedi elli sekizde Mars Oğlak Burcu'na geçiş yapıyor. Mars Oğlak Burcu'nda kasıtlı, ısrarcı bir enerjidir. Bu döngü sırasında harekete geçmeden önce geleceği ve sonuçlarını düşün, düşünürsünüz. Ee, enerjiniz güvenilir ve e, sadıktır. Öfkelenmekte e, yavaş davranırsınız. Ancak hayal kırıklığına e, uğradığınızda oldukça soğuk olabilirsiniz. Oğlak Burcu'ndaki e, Mars'ın gölge tarafı katılıktır. Oğlak Burcu'ndan güç alan Mars e, hissettiğiniz ve e, buluşmamanız gerektiğini bildiğiniz sessiz bir güce sahiptir. E, Mars'ın Oğlak Burcu'na geçişiyle ilgili detayları bu konuda çektiğim videomdan izleyebilirsiniz. on bir Ocak iki bin yirmi dört saat on dört elli yedide Ay Güneş ile kavuşum yapıyor ve yeni ay meydana geliyor. Yeni ay Oğlak Burcu'nun yirmi derecesinde meydana gelirken e, yükselen de İkizler Burcu'nu görüyoruz. E, yeni ayın detaylarını da bu konuda çektiğim videolarımdan takip edebilirsiniz. on dört Ocak saat sıfır beş ellide Merkür Oğlak Burcu'na geçiş yapıyor. Merkür Oğlak Burcu'ndayken e, düşünceleriniz metodiktir ve odak noktanız e, ölçülü ve pratiktir. Bu etki altında e, elinizdeki göreve konsantre olmak daha kolaydır. Konuşmalarınız oldukça gerçekçi olabilir veya iş konularına odaklanabilir. E, düşünce kalıplarınız ve iletişim tarzınız daha mantıklı, düzenli ve organize hale gelebilir. Merkür'ün Oğlak Burcu'na geçişiyle ilgili detayları da bu konuda çektiğim videolarımdan takip edebilirsiniz. yirmi Ocak iki bin yirmi dört saat on yedi sıfır yedide Güneş Kova Burcu'na geçiş yapıyor. Tüm Kova Burcu doğumluların doğum günlerini şimdiden kutluyorum. Önümüzdeki bir ay boyunca orijinallik, bireysellik, sıra dışılık, yenilikçilik gündemde olurken özgürlük ihtiyacımızda artışlar söz konusu olacaktır. Bu süreçte sosyal gruplar içerisinde olmak, kalabalık arkadaş gruplarıyla zaman geçirmek iste- isteğinde olacağız. Bu dönem bireysel duygularımızdan ziyade toplumsal konuları önemseyip ekip çalışmaları yürütmek açısından uygun bir süreç olacaktır. Arkadaşlarımız sayesinde önemli meclislere, sosyal çevrelere dahil olabiliriz. Dostlukların, gelecek planlarının önem kazandığı bir dönem olacaktır. Yarınlara umutla bakmalıyız. Gelecek günlere ait planlar yaparken e, güçlenebiliriz. Güneş Kova Burcu transitinde e, Satürn ile dört Şubat tarihinde bir kavuşum gerçekleştirecek. Yılın en şanssız e, günü diyebileceğimiz bugün bireyselliği, özgürlüğü <coughs> Abartıp isyan edip ayaklanmak mümkün. Bugün geçmişimizden gelen kısıtlamaların etkilerini e, görebiliriz. Fazlasıyla endişeli e, olabilirsiniz. İnatçılık etmekten e, vazgeçmeniz gereken bir gün olacak. Organizasyon yeteneğinizi kullanmaya e, çalışın. Enerjimizi korumamız ve daha önce bu enerjimizi nereye kullandıysak e, o konuda alacağımız dersleri e, getireceğini de unutmamamız gerekiyor. E, Güneş-Satürn kavuşumları çok da iyicil açılar değildir. Temkinli olmakta fayda var. Genel olarak Kova döneminde özgürlük, sıra dışılık e, temel ihtiyaçlarımız arasında yer alacaktır. Gruplar içerisinde idealist e, konuşmalar yapılacak. Bu dönemde e, toplumsal konulara öncelik verebiliriz. E, bu dönem genel olarak İkizler ve Terazi burçları için daha keyifli, sosyal bir süreçtir. E, Boğa, Akrep, Aslan burçları için biraz daha iniş çıkışlı, sıkıntılı bir dönem olacaktır. E, bu dönem yeniliğe açık olmak, e, özgürlüklere saygılı olmak ve eşitlik duygusunu e, ön planda tutmak en iyisi olacaktır. yirmi üç Ocak iki bin yirmi dört saat on bir ellide Venüs Oğlak Burcu'na geçiş yapıyor. Bu konumdaki Venüs kişinin kendi değerlerinden kuşkulanmasına, kendini sevgisiz ve sevgide yetersiz ve kısıtlı hissetmesine neden olabilir. Bundan dolayı kendini bir şey yaptığı ya da bir şey başardığı zaman değerli bulabilir. Oğlak yapı kurma ve üretimle ilgili olduğundan sevgiyi daha iliş-, ya da ilişkiyi hedefleyip emek sarf etmek, adım adım üretmesi gerekir. Venüs'ün Oğlak Burcu'na geçişini e, bu konudaki videomdan izleyebilirsiniz. yirmi beş Ocak iki bin yirmi dört saat yirmi elli üçte Ay Güneş'le karşıt açı yapıyor ve Dolunay meydana geliyor. Dolunay Aslan Burcu'nun beş derece on dört dakikasında meydana gelirken yükselen de Başak Burcu'nu görüyoruz. Dolunay'ın detaylarını bu konuda çektiğim videolarımdan takip edebilirsiniz diyorum. Ee, videolarımı desteklemek için beğeni, yorum ve paylaşım yapabilirsiniz. Henüz kanalıma abone olmadıysanız e, aşağıda abone ol butonuna basarak abone olabilir. Bildirim zilini açarak da tüm yüklediğim videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz diyorum. Hepinize kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Hoşça kalın.